Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün farklı bir içerikte karşınızdayım. Burcunuza odaklan ve e, ne yapman gerekiyor bununla alakalı bir video çekmek istedim. Zamansız zamana niyet ediyorum. E, ve Koç, Boğa, İkizler, Yengeç olarak sırayla paylaşacağım. Şimdi ilk olarak hangi burçtan, yani sırayla başlıyorum. Koç burcu, burcuna odaklan ve mesajı neymiş bakalım. Kart seçiyorum senin için. Evet, haz. Hmm. Şimdi bak Koç burcu, haz aldığın şeyler yap. Bu bir cinsellik olabilir. Kendi kendine orgazm etmek olabilir. Yani birazcık bunları öğrenmen gerekiyordur belki. Seni mutlu edecek, haz almanı sağlayacak, gerçek manada tutku almanı, haz almanı sağlayacak ne varsa mutlaka onu yap. Koç burcundan sonra Boğa burcu. Bakalım ne yapman gerekiyor? Hmm. Boğa burçları birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Kendine vakit geçir, kendine zaman ayır. Birazcık sessizlik, maneviyata yönel. Uykun varsa muhakkak uyu ve uykunu al. Boğa burçları sistemin sizlere mesajı dinlen diyor. Evet, ikizlere geldi sıra. Hmm, ikizler, düşünceni, yani o zihninin o karmaşıklığını gidermek için birazcık meditasyon yapman gerekiyor. O yüzden zamansız zamanı niyet ediyorum ya, bu videoya denk geldiysen lütfen birazcık meditasyon yap. O zihnini, o çok konuşan zihnini, o dırdır yapan zihnini birazcık e, durdur. Meditasyon, oturup meditasyon da yapabilirsin. Sen kendi kişisel gelişimine, yönüne, kişisel gelişimine bağlı olarak e, bir yürüyüş yapabilirsin. Yürüyüş de bir meditasyondur. Anda nefesine odaklanmak da bir meditasyondur. Seni seven, anda olmanı sağlayan şeyler de meditasyondur. Bu konuda e, sana meditasyon, anda olmanı sağlayacak ne varsa onu yapabilirsin. Yengeç burçları, canım yengeçler. Bakalım ne yapman gerekiyor? Okumak. Hmm. Birazcık burada yengeç burçları bilgiyi alman, bilgiyi bilincine indirmen gereken. Önceden okuduğun kitapları, e, belki sana bir mesaj vardır. İçine hissiyat olarak, yengeç burcu hissiyatlı bir burçsun zaten. Hissiyat olarak ne geliyorsa e, o kitabı muhakkak oku. Çünkü o kitapta sana bir mesaj var. Bakalım bakalım. Sonra hmm, hayvan kartı seçeyim sizler için bir de. Biraz çünkü video kısa olduğunu düşünerekten. Koç, boğa, ikizler ve yengeç burçlarına bakalım. Bu bu hafta demeyeyim, zamansız zaman niyet ederek e, sistemi sizlere hayvanlar aracılığıyla mesajı neymiş? Eğer bu videoya denk gelip gördüyseniz bu, bu, bu hayvanlara denk gelecek olabilirsiniz. Bu hayvanların size bir mesajı var. Koç burcu dedi ki baykuş ruhu şimdi, şimdi açıkça görüyorsun dedi. Birazcık görünenin arkasındaki görmeli, görünenin arkasındaki e, görüntüleri anlamaya, algılamaya niyet et. Boğa burçlarının mesajı bülbül ruhu, sevgi her yerde. Demek ki boğa burçları birazcık sevgi ihtiyacın var. Sevgiyi görmeye, özellikle çocuklarla vakit geçirebilirsin. Onlarla vakit geçirdikçe sevgiyi kendinde e, bulabilirsin. Bakalım ikizler burçlarının mesajı neymiş? Eşek arısı ruhu. Wow. Hayat bazen can yakar. Bazen sizi can yakıcı olaylar olabilir. Ama bunlar hepimize, herkes için e, bir öğretidir. Öğretilerinizi alıp yola devam edin. Yengeç burçlarına bakıyorum. Neymiş bu ya? Gulluk ruhu, oyuncu olun. Yengeç burcu birazcık oyuncu ol. Her şeyi çok kafana takma. Çünkü hayat geliyor ve geçiyor. Umarım mesajları almışsınızdır. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.